Çağatay. Anlatmadın. Ya. Sana çok önemli bir şey söylemem lazım. Tamam. Yani mesele değişik bir ee, i̇ki dakika sonra söylersin değil mi? Sadece iki dakika. Hay zem, çatatoy ya. Bu kuş neden susmuyor ya? Dakika başı ya. Yeter ya. Üstünü ört belki susar. Ha? Üstünü falan ört. Lay yale, lay yale, lay yale.